Arkadaşlar merhaba. Ee, kartlarımıza devam ediyoruz. Sıradaki burcumuz Kova. Bakalım kartlarımız Kova burcuna neler söyleyecek. Ee, diğer videolarımda görmüşsünüzdür. Kartlarda önce aşk, sağlık, kariyer, para ve en son dilekle kapatıyoruz. Ee, ben kartlarımı karıştırdım. Bakalım Kova burcunun aşk kartında neler gelecek. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkürler. Evet, e, kovaların aşk kartları. Güçlü bir birlikteliğiniz var. Aslında e, eşinizle, partnerinizle güçlü bir e, birlikteliğiniz var. Güçlü bağınız var. Ama siz biraz e, kendinizi, duygularınızı göstermekte çok kaçındığınız için aranızda ufak tefek pürüzler çıkabiliyor. Ufak tefek tartışmalar çıkabiliyor. Yani birazcık daha e, duygularınızı e, gösterirseniz çok daha olumlu gelişmeler olur. Yani e, birazcık kalbinizi açın, birazcık duygularınızı gösterin. E, bu sizin için e, olumlu dönüş olacak. Bu arada yeni e, bir birlikteliği olmayan kova burçlar için yeni bir birliktelik söz konusu. E, yeni biriyle tanışacaklar. E, yeni birisi var. Hayatlarına yeni birisi girebilir. Bu e, ideal bir ideal bir e, aşk olabilir sizin için. E, buna çok iyi, çok olumlu bir bakışla girerseniz sizin için çok avantajlı olacaktır. Bir mücadele edeceksiniz. Bu tabii ki eşinizle, partnerinizle, yeni birlikteliğinizle ilgili çaba göstermeniz lazım. Ama duygularınızı da göstermeniz lazım. Yani duygularınızı göstermediğiniz zaman, bunu karşıya bu hissi veremediğiniz zaman sizin için olumlu bir şey olmaz. Yani o yüzden duygularınızı birazcık gösterin, belli edin. O zaman çok daha güzel olacaktır. Bakalım sağlık kartlarında neler gelecek. Ee, sağlıkla ilgili e, şöyle siz e, birazcık böyle sıkıntılı, dediğim gibi böyle e, Biraz hani ruhsal anlamda biraz sıkıntılarınız e, oluşmuş. Bu hayatla ilgili olan e, bazı düşüncelerinizle ilgili veya aşk hayatınızla ilgili dediğim gibi böyle içinizde bazı şeyleri çok yaşadığınız için e, biraz e, sıkıntılı durumlar olmuş içerisinde, iç dünyanızda. E, bir böyle kendinizi kısıtlamışsınız. Kılıç gelmiş. Kendinizi böyle kapatmışsınız, kısıtlamışsınız. Yani iç dünyanıza tamamen dönmüşsünüz ama düşüncelere dalmışsınız. Yani düşünüyorsunuz, sürekli düşünüyorsunuz. Acaba bu kadar ne düşünüyorsunuz? Yani birazcık rahat edin. Ee, dediğim gibi bu sizin fiziksel enerjinizi de etkilemiş. Yani bu kadar sıkıntılı, bu kadar içinize kapanması, hiçbir şey, canınız hiçbir şey yapmak istemiyor neredeyse yani. Ee, ama e, ne kadar olumlu, e, rahatlayıcı böyle düşünürseniz o kadar sizin için e, fiziksel ve ruhsal açıdan da gayet güzel dönüşleriniz olur. O yüzden birazcık böyle rahat dışarı çıkın, dolaşın. Ha, e, yani e, fiziksel anlamda biraz bir şeyler yapın ki hem ruhsal hem fiziksel anlamdaki bu sıkıntılarınızın geçmesi için. Bakalım kariyer kartlarınızda neler çıkacak. Evet sevgili kovalar. Ee, biraz böyle çevrenizdeki iş ortamınızdaki iş e, arkadaşlarınıza mı diyeyim artık, biraz dikkat edin. Yani kötü düşünceli insanlar olabilir çevrenizde. Herkese güvenmeyin. Ee, sizin arkanızdan farklı şekilde konuşuyor olabilirler. Yani yüzünüze gülüp arkanızdan farklı konuşuyor olabilirler. Lütfen etrafınızdaki kişilere dikkat edin. Ee, bunda hani böyle kulak asmazlık bir durum yapmayın. Dinleyin gerçekten. Ee, bu sizin için yeni fırsatlarınız oluşabilir. Yeni iş fırsatlarınız olabilir. Yeni fikirleriniz olabilir. Bunları e, şey yapmadan, yani kimseye çok böyle e, arkadaş çevrenize bildirmeden e, üst yönetiminizle paylaşın. Yani yeni fikirleriniz olduğunu, yeni e, işinizle ilgili, kariyerinizle ilgili e, bazı düşünceleriniz olduğunu, bunları genelde üst yönetiminizle paylaşın. Yani çevrenizdeki yakındaki, yakınınızdaki kişilerle bunları paylaştığınızda kötü niyetli kişiler sizin için farklı şeyler düşünebilir. Yani başarılı olmanızı istemeyebilirler ama Gayet de güzel, başarılı olacaksınız. Hiç merak etmeyin. Bakın kılıç şövalyesi geliyor koşarak, hızlı, güçlü, yani başarılı olacaksınız. Gerçekten başarılı olacaksınız. Eğer ne kadar uğraşırsınız, ne kadar çabalarsanız başarıya giden yol size o kadar açık. Ama çevrenizdekilere dikkat edin dediğim gibi. Çevrenizdeki insanlar her şeyinizi söylemeyin. Kendi içinizde e, düşündüğünüz, e, işinizle ilgili odaklandığınız şeyleri lütfen daha üst yönetimlerle, onlarla konuşarak çevrenizdeki sizi kıskanan kişilerle konuşmayın. O yüzden bakın çok güzel başarılı olacaksınız. İnanın, buna inanın, gerçekten başarılı olacaksınız. Bakalım parayla ilgili neler var. Evet. Sevgili kovalar, ee, para anlamında bayağı bir uğraşıyorsunuz. Yani e, biraz daha bir e, dikkatli olmanız gerekiyor. Harcamalarınızda dikkatli olmanız gerekiyor. Parayı tutmanızda dikkatli olmanız gerekiyor. E, bu bütçenizde, yani parasal anlamda hesap yaptığınız bütçenizde fazla harcama yap- yaptığınız zaman, lüks bir harcamaya kalktığınız vakit e, çok sıkıntı yaşayacaksınız. Yani e, bu çok zorlanacaksınız. O yüzden e, lütfen harcamalarınıza dikkat ederseniz çok çok daha iyi olur. Bakın burada zaten değnek altılısına gelmiş. Eğer e, planladığınız şekilde harcamalarınızı yaparsanız bunda e, pozitif o, o, şeyler gelecek. Eğer öbür türlü negatif, sıkıntılı durumlar söz konusu olabilecek. E, bütçe dahilinde kalmaya çalışın. E, bu arada kendinize yaratıcı işler, yani ne bileyim evde yapabileceğiniz bazı işlerle ilgili e, size e, çok güzel şeyler olabilir. Yani bununla ilgili bir para kazanabilirsiniz aslında. Yaratıcı işler size para kazandırabilir. E, bu, bu el becerilerinizde de çok e, iyi olduğunuz için e, bence bunu yapabilirsiniz. Yani biraz bu işlere, bu, bu kısımlara biraz yönelebilirsiniz. Bu da size bir, bir nevi bir getiri olabilir. E, bu şekilde para kartlarımız da bu şekilde çıktı. Bakalım dileğimizle ilgili karşımıza neler gelecek. Evet.
Evet, e, kovalar. Bir düşündüğünüz isteğinizle ilgili e, destek alıyorsunuz birinizden, birinden. Çevrenizden olabilir, sevdiğiniz kişiden olabilir, arkadaşlarınızdan olabilir. E, bir destek alıyorsunuz. Onların yardımıyla bir değişim söz konusu. Yani e, bu aşk hayatınız, iş hayatınız, kariyer, para bir değişim söz konusu. Yani bir e, bununla ilgili gerçekten bu, bu isteğinizle, dileğinizle ilgili bir değişim yaşayacaksınız. Hayatınızda güzel, olumlu değişmeler meydana gelecek ve mutlu olacaksınız. E, daha sonrasında da güzel bir e, böyle e, nekahat dönemi denir ya, o döneme geçeceksiniz. Yani bu değişimden sonra bir rahatlama söz konusu. Bu oluşumdan sonra, bu istediğiniz dileğinizden sonra bir rahatlayacaksınız. Gayet e, yani yeniden doğmuş gibi olacaksınız diyeyim. E, ben e, kartları bu şekilde yorumlamaya çalıştım sizlere. E, yüreğinizdeki, dileğinizdeki e, isteğinizin, dileğinizin kabul olmasını diliyorum ben de yürekten. E, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkürler.